Arkadaşlar merhabalar. Evet, dersinize geldiniz, hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Merkezi olmayan esnek çarpışmalar. Şimdi <clears throat> güzel bir şekilde zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz. Tabii ki esnek olduğu için arkadaşlar neyi biliyoruz? Kinetik enerji artı momentum ne olur? Korunur. Bunu ilk derslerimizde anlatmıştık. Esnek çarpışmalarda bu ikisi korunurken esnek olmayan çarpışmalarda sadece momentum korunur. Şimdi şöyle kütlesi M bir ve hızı V bir olan bir cisim, dikkat ederseniz merkezi değil, yani göbek göbeğe çarpışmayacaklar. Şöyle söyleyeyim, üstünden vurduğu zaman iki bilardo topu gibi düşünün. Şöyle köşesine vurduğunuz zaman ikisi de saçılacak. Şu şekilde bir etkileşim olduğunda M iki kütleli bir cisim olsun. Bu durumda şuradan itibaren çiziyorum. Gençler iyi bakın. M bir kütleli cisim şöyle saçılsa, şuradaki olayı söylüyorum. Şurada bir saçılma gerçekleşecek. M bir kütleli cismi şöyle gösteriyoruz. Bir de M iki kütleli cisim de şöyle V iki hızıyla saçılsın. Şunun son hızı da V bir üssü olsun arkadaşlar. Buradaki mantık şudur. İlk momentumu koru arkadaşlar. Mantık şu. Ne yapacağız? Momentumu koruyacağız. Yapacağımız iş bu. İlk momentum bakın sağa doğru bir M bir V bir momentumumuz var. Bu bizim ilk momentumumuz. Dikkat ederseniz bunu aynen koruyacağız. Yani şuradaki momentumda sadece yatay ve sağa doğru bir momentum olmalı. Dikkat ederseniz bu iki cismin düşeyde momentumları vardır. Hem yatay hem düşey. İşte bunların düşey bileşenlerinin, yani şunun düşey bileşeni ile şunun düşey bileşeninin birbirini götürmesi gerekir ki ikisinin de sağa doğru momentumları toplamı şu ilk momentuma eşit olsun. İşte buraya theta bir diyelim gençler. Gelin buraya da theta iki diyelim. Bu durumda ne yapacağız? Şu M bir kütleli cismin son hızı V bir üssü ya. Açının değdiği eksen kosinüstür. Yani şu momentumumuzun değerini bir yazalım. M bir V bir üssü. İşte bunun bir kosinüs bileşeni var. M bir V bir üssü çarpı cos theta bir. Aynı zamanda şu M iki V iki momentumunun da bir yatay bileşeni var. Bu da M iki V iki çarpı cos theta iki. Arkadaşlar şu iki tane yatay momentum işte şunu verecektir. Ayrıca bunların düşey momentumları da eşittir. Açının değdiği bileşen cos olduğuna göre şu diğer momentum bileşeni sinüs bileşenidir. Yani M bir V bir üssü sin theta bir ile M iki V iki sin theta iki, şu bunlar da birbirlerine eşittir. İki ayrı denklemden arkadaşlar biz ne yapacağız? Evet. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda kütlesi üç kilogram olan X cismi, hemen yazalım, üç kilogram ve beşlik bir hızla hareket ederken yatay masa üzerindeki Y ile merkezli olmayan bir çarpışma yapıyor. Şimdi arkadaşlar evet, cisimler şekildeki gibi saçıldığına göre evet kütlesi dört olan Y cisminin hızı. Bunun da ilk kütlesini kendi vermiş zaten dört. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk momentum sağa doğru kaç? üç kere beş on beş. O zaman şuradaki son momentumun da on beş olması gerekir. Bütün mantık budur arkadaşlar. Şimdi X'in kütlesi üç kilogramdı. X'in momentumunu yazalım. Arkadaşlar X'in hızına ben X diye alıyorum. Bakın X'in momentumu üç X yapar. Bunun düşey bileşeni ile şunun düşey bileşeni birbirini götürür arkadaşlar. Yani üç x çarpı açının değdiği bileşen kosinüs ise düşey bileşen sinüs olacaktır. üç x çarpı sinüs elli üç arkadaşlar. Bu da cos otuz yedi sıfır sekizdir. üç kere sıfır sekiz iki nokta dört x. Y için yaptığımız zaman kütlesi dört, hızına y diyelim. Buradaki momentum dört y yapacaktır. Bu da sinüs otuz yedi yani sıfır altı ile çarparsak iki nokta dört y olacaktır. Bu durumda iki nokta dörtler giderse x'in hızının y'nin hızına eşit olduğunu bulmuş oluruz. X'in hızına v dersek yani y'nin hızı da v'dir. Şimdi x'in hızı v, kütlesi üç iken momentumu zaten üç v. Buranın momentumu da dört v. Arkadaşlar iki tane vektörel bileşen var. O zaman şuranın da beş V olması gerekir. beş V on beş ise V'nin buradan üç olduğunu söylüyoruz. Ve zaten Y cisminin hızı, yani bizden o V değeri isteniyor arkadaşlar. Evet.
Bir sonraki yine bir merkezi olmayan esnek çarpışma sorusuna gelin bakalım. Aynı mantıkta yapıyorum. Bakın üç kere beş on beş. O zaman benim yatay momentumum on beştir. Şimdi arkadaşlar şuradaki momentum M bir V bir, şurası da M iki V iki. Zaten kütleler verilmiş arkadaşlar. Şuraya üç yazacağız. Şuraya da iki yazacağız. Şuradaki momentum ne olacaktır? Şöyle bakalım. üç V bir. Şuradaki momentumumuz ise iki V iki'dir arkadaşlar. Kütle ile hızın çarpımı. Şu aradaki açı otuz yedi, şurası elli üç. Bunların arkadaşlar düşey bileşenleri birbirine eşittir. Bunu unutmuyoruz. Çünkü ilk anda sadece yatay momentum olduğuna göre düşey momentum yok. Son durumda da olmayacak. Yukarı aşağıyı götürecek. Şimdi gelin bunları yazalım. üç V bir momentumun, bakın açının değdiği bileşen kosinüs ise yukarı sinüstür. Sinüs otuz yedi yani sıfır altı ile çarptığımızda şu iki V ikinin de sinüs bileşeni sinüs elli üç yani sıfır sekize çarpımına eşit olacaktır. Şimdi arkadaşlar şununla şu gider. altı ile sekiz sadeleşir, üçe dört olur. Bakın dokuz tane V bir, sekiz tane V iki. dokuz ile sekiz yetmiş ikide eşitlenir. Yani bizim V bir sekiz V ise V iki dokuz V olacaktır. Şimdi V bir yerine sekiz V yazarsak üç kere sekiz buradaki momentum yirmi dört V'dir. Buna da dokuz V yazarsak dokuz kere iki on sekiz V'dir. Dikkat ederseniz arkadaşlar aradaki açı doksan derece, iki tane vektör var ve bunlar üç, dört ve beş üçgeni yapacaktır. Bakın üçün altı katı, dördün altı katı, burası da beşin altı katı, yani otuz V dediğimiz on beş olurken V buradan bir bölü iki çıkacak. Evet, M bir kütleli cismin çarpışma sonrası hızı. M bir kütleli cismin hızına V bir demiştik ve V bir de sekiz V idi arkadaşlar. O zaman sekiz ile bir bölü ikiyi çarptığımızda cevabın dört olduğunu görürüz. Evet. Şimdi arkadaşlar sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda eşit kütleli iki cisim şekildeki gibi esnek çarpışma yapıyor. Evet, merkezi ve saçılma olayı var arkadaşlar. Hemen bu merkezi olmayan bir esnek çarpışma. Cismin ilk momentum yatayda on beş kere iki otuz. Bakın bunun hızı sıfır olduğu için burada yoktur. Bu dediğimiz olaya girer arkadaşlar. Bakın kütleler eşitse aradaki açı elli üç derece olur. Bunu da söyleyelim. Cismin biri de durgunken.
Bu denklem onu sağlıyor arkadaşlar. Yani vermediği zaman bu dediğim gibi alabilirsiniz. Ama kütleyi farklı da verebilir. Bunu da unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar on beş kere iki otuz. İlk momentumumuz otuz ise bakın hemen son momentumu yazıyorum. Bu da otuzdur. Olayı nasıl çözüme dikkat edin. Buradaki kütle iki ise burası iki. Buradaki A hızına A diyorum. Buradaki B hızına da B diyorum. Öyle V A, V B ile arkadaşlar çok işlem yapmak istemiyorum. Dolayısıyla buradaki momentumumuz iki A. Buradaki momentumumuz hız çarpı kütleden iki B yapacaktır. Aradaki açılarda otuz yediye elli üç. Şimdi arkadaşlar bunların düşey momentumlarının eşit olduğunu söylemiştim. Birbirlerini götürmeli ki ilk momentum yataysa son momentum sadece yatay olsun. Dolayısıyla iki A çarpı arkadaşlar açının değdiği bileşen kosinüs ise şurası sin bileşenidir. Sinüs otuz yedi yani sıfır altı eşittir iki B çarpı sinüs elli üç yani sıfır sekiz. Şu sıfırlar götürdü. Şu üç, şu dört arkadaşlar. üç kere iki altı A sekiz B'ye eşit. Bu durumda dikkat ederseniz altı ile sekiz arkadaşlar yirmi dörtte eşitlenir. A'nın hızına üç, dört V dersek B'nin hızı da üç V yapacaktır. Dolayısıyla dört yazarsak burası momentum sekiz V, üç yazarsak altı V. altı V sekiz V o zaman momentum altı, sekiz, on üçgeninden iki vektörden on V yapacaktır. on V otuz ise V'nin üç olduğunu söylüyorum. Cisimlerin son hızları dört kere üç on iki, üç kere iki altı metre bölü saniye bulunacaktır. Umarım anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, son bir tane daha soru merkezi o, e, olmayan esnek çarpışmayla ilgili. Baktığımız zaman kütlesi iki kilogram ve kütlesi üç kilogram iki tane cisim verildi arkadaşlar. İlk momentuma bakalım. Bu sistemde bunun momentumu sıfır. Bunun da yatay bir momentumu var. iki kere yirmi kırk. İlk momentum sağa kırk olduğuna göre ikinci momentum da sağa doğru kırktır. Bakın soruyu nasıl çözdüğüme dikkat edin. B'nin hızına B diyorum. A'nın hızına A diyorum. Şimdi bunun kütlesi iki kilogram. Bunun kütlesi de üç. Arkadaşlar bunun momentumu ne yapacaktır? iki B yapacaktır M V'si. Şu da üç A yapacaktır. Açıları zaten elli üçe otuz yedi. Şuradan neyi biliyoruz? Bunların arkadaşlar düşey momentumlarının eşit olduğunu biliyoruz. İlk momentumda düşeyde bir şey yokken ikinci durumda da aynısı olacaktır. Yani düşey momentumlarını eşitliyoruz. iki B çarpı sinüs elli üç. iki B çarpı sıfır sekiz. üç A çarpı sıfır altı. A ve B hızlar arkadaşlar.
Hız çarpı kütle momentumu verir. Hız çarpı kütle momentumu verir. A B arkadaşlar kısa yazıyorum ki az işlem yapalım diye ve gerçekten çok az işlem yaparak işi bitirmeye çalışıyorum. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar şurada on altı tane B var. Şurada da on sekiz tane A var. Sadeleştirirsek sekiz tane B'ye dokuz tane A. Arkadaşlar bunlar yetmiş ikide eşitlenir. O zaman B'nin hızı dokuz V, A'nın hızı da sekiz V olursa bu denklem sağlanır. dokuz kere iki on sekiz V, sekiz yazarsak yirmi dört V, üçün altı katı, dördün altı katı, beşin altı katı otuz V kırk olacaktır. V buradan dört bölü üçtür arkadaşlar. Evet, hızlarını istemişti. B'nin hızını yazıyoruz. Yani V B neydi? dokuz V. dokuz çarpı dört bölü üç sadeleşirse on iki olacaktır. A'nın hızı ise sekiz V'dir. Yani sekiz çarpı dört bölü üçten otuz iki bölü üç bulunur. Evet, bu dersimizde arkadaşlar neyi bitirmiş olduk? Merkezi olmayan esnek çarpışmayı. Evet, bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar artık e, merkezi olmayan esnek çarpışmayı bitirdik. Bir sonraki dersimizde dediğim gibi esnek olmayan, yani yapışık hareket eden momentum sorularıyla devam edeceğim. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Sizler için bakın en pratik, en kısa yollarla çözüyorum. Bir öğrenci gibi çözüyorum. Sizler de bu yolları güzel bir şekilde benimseyin ve konuyu buradan dinleyin arkadaşlar. İki adamdan, üç adamdan dinlediğiniz zaman bakın her şeyi karıştırabilirsiniz. Çünkü herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişi vardır. Bu neye benzer? Q klavye öğretmek istediğiniz bir insana önce F klavyeyi verir, sonra Q'yu verirseniz arkadaşlar bunu beş senede öğretemezsiniz bu klavyeyi. Öncelikle ilk hamle doğru olmalı. Yani hiçbir şey bilmeden bu yolları öğrenirseniz, bu yollarla giderseniz çok çok hızlı ve çok çok pratik. Öyle A'ya B'ye arkadaşlar boğmayacağız. İyi bir fizikçinin öncelikle matematiği çok iyi olmalı. Bunu unutmayın. Matematikteki o oran orantı mantıklarıyla çözerseniz fizikte, kimyada, matematikte çok basit hale gelecektir. O yüzden ben ne diyorum? Formülsüz fizik diyorum sizlere. Formülsüz fizik. Evet, daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.